Selamlar arkadaşlar. R F C Seraing'in başındaki son bölümümüze hoş geldiniz. Bölüme Kulüp Brugge maçıyla başlıyoruz gençler. Kizza deniyor. Dördüncü dakikada bakalım. Maalesef kaçırıyor kendisi. Kaleci hayatın kurtarışını yapıyor engelleyerek. Katranis iyi görünmüyor. Talihsiz bir sakatlık yaşıyor. Dirsek kirişi yırtılmasından dolayı Katranis'in yerine Saliba oyuna dahil oluyor. Lang hakemi çaresiz bırakıyor, sarı kart. Sahada ağız dalaşına girmekten dolayı yiyor kartı. Diaz ortayı biraz uzağa gönderdi ama Diego Armando Maradona deneyecek. otuz sekizinci dakikada Maradona güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yapıyor. E, Diego Armando Maradona gibi bir oyuncuya karşı tabii ki hayatın kurtarışını yapması lazım. O golü kurtarmak için. Diğer türlü zor, işi zor yani. Maradona gibi bir oyuncuya karşı. Phillips iyi görünmüyor. Talihsiz bir sakatlık. Nathaniel Phillips yerini Majer oyuncusuna bırakıyor. Saliba tarafından mükemmel bir pas. Pedri gol denemesinde bulunuyor ve golünü atıyor Pedri. Pedri muhteşem bir şut çekiyor. Daha iyisini yapamazdı. Kizza topu önünde buldu ve şut yapıştırdı. Kizza suçlamaz. Kaleci arkadaşlar çıkardı. Ne yapıyorsun Diaz? Kesinlikle sarı kart doğru karar. Tehlikeli müdahalede bulunmaya yeltenmekten dolayı sarı kart yiyor. Kizza ve Pedri güzel bir ikili oyun oynuyor. Pedri şut için açıyı buldu. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Pedri üzülmüş olmalı. Hızlı hücum ve Calvin Phillips uzak köşe vurarak gol atmayı deneyecek. Bakalım ikinci gol denemelerimiz sürüyor. seksen yedinci dakikada bu kez Calvin Phillips direkleri döver. Bir diğer ikinci gol fırsatımızı kaçırdı. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Gene de bir sıfır kazandık arkadaşlar otuz altıncı haftadaki maçımızı. Bütçemiz gene iki yüz yetmiş yedi milyon var. Bunu duruma göre eğer ki Şampiyonlar Turnuvası'na gidersek orada kullanırım. Gidemezsek de Şampiyonlar Turnuvası'ndan önce kullanırım arkadaşlar.
Ama şu anda defansta sol bek almak için kullanacağım gençler. Yüzün üzerinde yirmi dört yaşından genç. Katranis'in sakatlığının sebebiyle boşluğu doldurmak adına. Şöyle bir baktığım zaman Oscar Villa burada ilgimi çekiyor ve onu kadroya katıyorum. seksen bir milyon verdik. seksen bir milyona değer mi onu performansına göre değerlendireceğiz. Ee, Forvet'te Duran oynasın gençler bu maçta. Cancelo'nun yerine başkasını koyamıyorum maalesef. Sağ beke de ihtiyacımız var fakat değiştiremiyoruz. Valverde ile Maradona'yı bu maçta değiştireyim. Şöyle bir Kaşif'ten bu sefer orta sahada O S isteyeceğim. Genç. Sahamızın her bir tarafını güzelleştirmek istiyorum tabii ki. Kaliteli transferler yaparaktan takımımızı daha da üst sıralara taşımak isteği var bende. Terleşki ile az önce Baron adlı bir oyuncuyu aldık. İki tane gencimiz. İşimize yarayacaklardır diye tahmin ediyorum. Kulüp Brugge'e karşı şöyle bir dostluk maçı oynadık. üç sıfır kazanıyoruz bu dostluk maçını. Yeni transferlerle birlikte bir daha denemek istedim çünkü. Ve yine kazanan biz olduk. Rüştü Reçber'i oynatacağım. Daha doğrusu antrenmana çıkaracağım kalede. Defansta şöyle bir kimi yerleştireceğimi bilemedim. Tchouaméni orta sahada yerleşiyor. Forvet'te ise ee, Rashford'u yerleştiriyorum. Charleroi'ye karşı maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, umarım bu maçtan da galibiyet alırız. Enkuba deniyorum daha maçın başından. Bir daha bir denemeleri olacak Charleroi'nin. Eder Militao her şeyi doğru yaptı ama top uzak direğin dibinden dışarıya çıkıyor. Diaz için Mungel Cebeli sarı kart çok sert kaymaktan dolayı. Hızlı hücum ve Cancelo uzak köşeye vurarak gol atmayı deniyor. Cancelo güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yapıyor. Chiesa kusursuz bir orta açtı. Tarlaya sadece dokunmalı topa.
Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Tarleşki üzülmüş olmalı. yirmi birinci dakikada tekrar Tarleşki deniyor. Hadi bakalım golü atabilecek miyiz? Maalesef bunu da atamıyoruz. Güzel deniyor Tarleşki ama kaleci belki de hayatının en başarılı kurtarışını yapmış oluyor o pozisyonda. Tarleşki'den ard arda denemeler geliyor. otuz ikinci dakikada bir kez daha deniyor oyuncu. Şanssız an Tarleşki için kaleci kalesinde devleşiyor. Valverde topun başında frikikte. otuz üçüncü dakikada takımını öne geçiriyor Valverde. bir sıfır öndeyiz an itibariyle. İlk yarıyı başka bir gol göremeden böyle bir sıfır noktaladık. Bakalım ikinci yarıda ikinci golümüzü atabilecek miyiz? Üzerine skor katkısında bulunabilecek miyiz? Enkuba ilk yarının başlarında olduğu gibi gene gol denemesiyle başlıyor ikinci yarıya da. elli dördüncü dakikada iki sıfıra getiriyoruz Kizza'nın asisti ve Calvin Phillips'in golüyle. altmış ikinci dakika tehlikeli bir korner olabilir arkadaşlar burada. Valverde ne yazık ki direğin yanından geçiyor. Kizza ceza sahasına güzel bir orta açıyor. Üçüncü gol denemesi ve üçüncü golümüzü altmış üçte atıyoruz arkadaşlar. Kizza'dan bu maçta iki asist geldi. Cancelo çıkıyor. Saliba kalan zamanda neler gösterecek bizlere. Saliba yedeğin oyuncusu ya, hemen bir sıkıntı oldu mu oyuna o giriyor ya. Helal olsun valla. O da önemli bir parçamız bu bölümde. Görüldüğü kadarıyla. Valla videonun belki de kapağı olarak Saliba'ya yer verebilirim. Calvin Phillips çıkıyor. Yerine Jude Bellingham giriyor. Van Kalemput sarı kart diyor mutlak gol pozisyonunu engellemekten dolayı. Biz dördüncü golümüzü deniyoruz fakat dördüncü golümüzü atamıyoruz arkadaşlar burada. Duran direkleri dövüyor, direklerin efendisi. Ve karşı takımda değişiklik oluyor. Badji giriyor. Son andaki değişiklik zaten skoru değiştiremeyeceği için bu şekilde üç sıfırla maçı noktalıyoruz arkadaşlar. Maçın ardından sakat olan oyuncumuz için doktorumuz Olga'nın yanına gidiyoruz Katranis için.
Katranis'in ben geri döneceğini düşünmüyorum. Teklif de gelmişken Kulüp Brugge'den sattım kendisini. Sağ beke dediğim gibi kaliteli bir oyuncu ihtiyacımız vardı. Ve bu ihtiyacı bu bütçeyle karşılamaya çalışacağım. Bakalım karşılayabilecek miyim? The Jet Spence geliyor. yirmi iki yaşında, yüz sekizlik. Gelsin, o bizim işimize yarar diyerekten kadroya katıyorum kendisini. Sol bekte Cancelo oynayacak bu maçta. Stoper'de ise De Ligt'e yer veriyorum. Rüştü Reçber biliyorsunuz ki doksan beşlikti. Onu arda arda taş basaraktan yükselttim. Kaleci teklifi gelmiş transfer listesine ama ben almayı düşünmüyorum Szczesny'yi. Çünkü bence yeterince iyi bir kalecimiz var. Rüştü Reçber gibi. Neden bir daha kaleci mantıksız olur zaten yani. Final maçımızı oynuyoruz arkadaşlar. Kupa finali. Duran mükemmel bir pas atıyor. Calvin Phillips deniyor. Kaleci Calvin Phillips oyuncusunu engelliyor. Hızlı hücum ve Duran uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek. Ve golünü atıyor. yirmi ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Calvin Phillips'ten geliyor asist. Valverde tarafından güzel bir pas. Tarleçki ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Kaleci çok iyi çıkardı, arka kurtardı. Defansta iletişim hatası, Tarleçki boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. iki sıfır öne geçiyoruz burada. Edward Kiza asist yapıyor Tarleçki'ye. Bu sefer karşı takımdan bir gol denemesi var. Mata Palpina'yı pozisyona sokuyor fakat golü atamıyorlar. Kaleci güzel bir kurtarış imza atıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İlk yarıyı iki sıfır noktalıyoruz arkadaşlar. İkinci yarı ilk yarıya göre sessiz geçiyor derken Cancelo çıkıyor, Saliba giriyor. Bu kesinlikle sarı kart diyor sunucu. Rakip oyuncu için sarı kart istemekten dolayı Lisandro Martinez sarı kart yiyor burada. Bizim takımdan Duran bir gol denemesinde bulundu. Ancak kaleci kurtarışını yapıyor. Ne yapıyorsun Rakitski? Kesinlikle sarı kart doğru karar. Rakip oyuncu için sarı kart isterken kendisi yiyor sarı kartı. yetmiş birinci dakikada iki bire getiriyor rakip takım. Bruges kendi evinde Mirin golüyle durumu eşitlemeye bir adım daha yaklaşıyor.
iki bir şu anda öndeyiz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Rodriguez sahaya giriyor. on yedi K çıkıyor onun yerine. Reece James doksanıncı dakikada sarı kart yiyor. Mutlak gol pozisyonunu engellemekten dolayı. Duran ve Tarleşki güzel bir oyun oynuyor. Tarleşki deneyecek. Şanssız an Tarleşki için kaleci kalesine devleşiyor ve bu şekilde finalde galip gelen taraf biz oluyoruz. Bu güzel oldu çünkü Şampiyonlar Turnuvası'na gideceğiz arkadaşlar. Bunu hak etmiştik ve artık bu saatten sonra da hiçbir engel yok önümüze. Gidip orada da başarımızı göstereceğiz inşallah. Bu sefer bir de ben Şampiyonlar Turnuvası'nı kazanmak istiyorum arkadaşlar. Yani o hırsla birlikte takımı yöneteceğim Şampiyonlar Turnuvası'nda. İnşallah bu başarıyı da gerçekleştireceğim gençler. Saliba'yı stoperde görevlendiriyorum antrenmanda. Orta sahada Tarleşki, forvette ise Anthony. Arkadaşlar son maçtan önceki durumda biz on bir puan fark attık. seksen yedi yetmiş altı. on bir puanlık bir farkımız var. En fazla kadro değeri bize ait. E, gol konusunda maalesef ki on sekizinci sırada varız. yirmi oyuncudan on sekizinci bizde. Asiste ise ikinci oyuncu bizde. Asist sıralamasında Edward Kizza başarılı bir performansı var. Barella'yı orta sahaya yerleştiriyorum kadromuzda. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan oyuncu reis nokta kariyer hesabımızı da takip edebilirsiniz. Seriyle ilgili video konusunda ve gelecekte hangi takımda hocalık yapacağımız konusundaki şeylerimi, bilgilendirmelerimi oradan sizlere sunuyorum. Yeni video geleceği zaman da oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunları söylemiş olayım. Rüştü Reçber an itibariyle yüzlük ve dünya yıldızı olan bir oyuncu oluyor. Ederson'u da geliştireyim mi dedim ama sonrasında fazlasıyla yaşlı olduğum onu şeyde satabileceğim aklıma geldi. Ee, Şampiyonlar Turnuvası'nda oraya gittiğimiz zaman satabileceğim aklıma geldi.
Şöyle bütün bütçemizi banka hesabımıza aktarıyorum. Lige deplasmanda oynayacağımız Kiwi Kortrijk maçıyla veda edeceğiz arkadaşlar. Baron tarafından mükemmel bir pas geliyor Rodrigo'ya. Baron hangi mevkiden ya? Ha, orta sahaydı pardon. Tanıyamadım da bir an. Hatırlayamadım daha doğrusu. Çok iyi bir pas. Duran gol denemesinde bulunuyor. Ve golünü atıyor. Rodrigo'nun asistiyle. Rodrigo üçüncü dakikada kendi golünü atamadı ama yedinci dakikada asistini yaptı. onuncu dakikada Kiwi Kortrijk'ten Avenatti deniyor. Fakat Avenatti dışarıya vuruyor. yirminci dakikada yüksek baskı altında Baron hücumlarını kanata çeviriyor. Baron güzel denedi ama kaleci hayatın kurtarışını yapıyor. Adını söyleyemediğim arkadaş adresi teslim ortayla Camavinga oyuncusunu pozisyona sokuyor. Adı çok farklı çünkü ben de okuyamıyorum bu yüzden. Camavinga suçlamaz, kaleci arkadaşlar çıkardı. Cancelo rakibini çalmıyor ve Barella ile topu buluşturuyor. Kaleci Barella oyuncusunu engelliyor. Silva için bunun geleceği belliydi, sarı kart. Düdükten sonra topa vurmaktan dolayı yiyor kartı. Ve bu sefer Kiwi Kortrijk bir daha gol denemesinde bulunuyor. Kalecinin inanılmaz bir kurtarış. Avenatti üzülmüş olmalı. Avenatti kardeşim bak golü belli ki atamayacaksın. E neden şansını zorluyorsun, ben onu anlayamıyorum. Madem atamayacaksan rahat bırak azıcık, kasma kendini ya. Allah Allah. İkinci yarıya girdiğimizde Camavinga çok kötü sakatlanıyor. Baldır kasının yırtılmasından dolayı. Buchanan onun yerine oyuna dahil oluyor. Rodrigo tarafından güzel bir pas. Kalvin Phillips ceza sahasının köşesinden deniyor. Kalvin Phillips direğin dibinden dışarıda. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız şu anda çok mutlu olurum. Gelecek videolardan haberdar olmak için hem bunu yaparsanız hem bir de Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Ben topluluk kısmı mesajlarını değil de daha çok şeyi kullanıyorum. Instagram'dan gönderip paylaşmayı kullanıyorum. Bunu da bilgi vermek için söyledim. Sizi bilgilendirmek istedim bu konuda. Kalvin Phillips hakemin çaresiz bırakıyor, sarı kart. Düdükten sonra topa vurmaktan dolayı yiyor bu kartı. Baron deniyor arkadaşlar. İkinci gol için.
Zaten ikinci gol artık yalan oldu. Ve böylelikle maç bitiyor arkadaşlar. Lige vedamız e, galibiyette oldu deplasmanda. Şu anda arkadaşlar sezonu tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi kupa, ondan sonra lig şampiyonluğu ve hedefe ulaşma. Bu başarılar bize ait arkadaşlar. Bu gurur sizlerin de benim de gururum, başarım. Bu serinin bu etabında bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.